Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Atakan abi Discord'da oda kurdu arkadaşlar. Ona katılıyor, katılıyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ee, başlayacağım ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah başlar. üç tur oynadık arkadaşlar. üç tur başlayacak mı bakalım. Arkadaşlar Atakan abi ne oldu, çıktı mı acaba? Şöyle Atakan abinin profiline bakalım. Vay Atakan abimize bak be. Şekilli şukullu. Bu Kadir var ya arkadaşlar, çok sinir etti beni, vurdu beni. Ha, durumumuz değil. Arkadaşlar aldım işte birlikten. Bakın sana falan yazdı. Başlarsa Atakan abi bugün. Arkadaşlar inşallah. Atakan abi. Ve başlıyor. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Bu kim lan? Tövbe estağfurullah, ben gidiyorum. Vay bayrak dikmeler. Talha. Bu Talha deminki el beni vurdu. Dinozoru canavarı da var orada. Aha. Ağaç diktiler. Kış kış kış. yirmi altından. Püh. Başka dikecek gönüllü arkadaş yok mu be ya? Kadir. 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 Arkadaşlar Kadir. Lan Kadir. Yes be. Abi bu Kadir çok umurlu, bana üç elmas verdi be. Bundan önce geldi bir elmas kazandım arkadaşlar, üç elmas. Arkadaşlar bu dördüncü maçımız. Bu arada bir tur klasik, üç tur paydos oynadık. Kesintisiz Atakan abi kurdu. Kırmadı bizi. Ona da buradan çok teşekkür ederiz. Seviyorsun Atakan abi ya. Senin gibi krallar olsun. Atakan abi kraldır. Atakan Arkalı kraldır ya.
Haydi arkadaşlar, bir winimiz yok mu ya? Arkadaşlar bir tur onuncu oldum. Ee, bir tur ikinci oldum. Bir turda kaçıncı oldum? O on üçüncü oldum. Bu da dördüncü tur, bakalım. Allah sonumuzu hayretsin. Orada falan yazdılar abi limitli cephaneyi. Hayır yap yapmadı ama ya. Burada limitli cephane hayır. Güzel olur da. Zaten paydos saati. Lan X Kadir yargı mod on. Orada Kadir'e kolay falan diyorlardı. Kadir diyordu kolay mıyım? V S falan gelin. Kolay mı görürsünüz falan diyorlardı. Kadir fena oynuyor ya. Çok pis. Arkadaşlar bu sınırsız cephaneydi ilk tur. Kadir o kadar beni sıkıştırdı. Kaçtım. Eve geçtim. Kit bastım. Tam çıkıyorum alana gideceğim. İki tane sık yani sıktı. Buz e, amayın. Buz şey yaptım arkadaşlar. Buz kura kura kaçıyordum. Tam eve atlıyordum. İki tane daha sıktı, öldüm ya. Aa, öldüm. Nasıl öldüm diyeceksiniz. Çok saçma diyeceksiniz. Arkadaşlar şöyle evin köşesine geldim. Zıpladım buz kurmadan. Şak köşede vurdu. Ayak sesi mi alıyorum bu arada? Ulan Kadir yargı mod on diyorum size ya. Beni de vuracak şimdi bu hıyar Kadir. Obo. Tamam mısın oyun? Üst seviye çanta verirse kurtulduk. Lan alan geliyor. Arkadaşlar alan vurursa öldük bu arada. Hayır yapma hocam bak. Aha M yetmiş dokuz. Abi. Abi sıçtık, koş koş koş. Abi üst seviye çanta yok lan. Bir de paydos saati. Kitimiz bile ne var diyeceğim. Üst seviye çanta bulursak arkadaşlar her şeyi alabileceğim. Maalesef yok ama. Neyse hemen alana gidelim. Yani gidelim baksana. yedi kişi kaldı. Bakıyorum envanterimde. Boş bir şey var mı? Açık hava yapıyorum. Şurada yukarıda üst seviye çanta bulursam kurtuldum. Bu arada burada yüzde yüz adam var. Demin ben şuradaki evde öldüm ya. Yine video çekiyordum. Fuck, atlar atlamaz adam vurdu beni. Fıtı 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 dedim. Aşağı atla. Lan. Hocam yapma.
Arkadaşlar ya uf. Lan lan lan. Sınav var arkadaşlar. Arkadaşlar sınava gireceğim ben. Geçmiş olsun. Biz şimdiden geçmiş olsunuz alırım. Sınavlar çok zor olacak ya. Of. Bak gördüm seni. Lan! Bu Kadir mi? Lan Ghost. Lan lan olsun. yüz yetmiş iki can bırakmışız be. İzleyelim. Aha! Lan mayına oturmadı. Bakalım arkadaşlar birinci kim olacak? Hem de yani video falan çok güzel olur. Bakalım bakalım. Bence bu olamaz. Çünkü Kadir var. Kadir bırakmaz. Bu alan küçülüyor. Arkadaşlar bu turdan ondan önceki tur Kadir sekiz kill aldı ve alana elendi. Son kişi önünde canı elli yedi falan. Ama yani sekiz kill alıp alana ölmesi çok kötü oldu onun için. Abo. Bak şimdi. Abo Ronaldo açmış. Kom Assassin de öldü. Geçmiş olsun hocam. Hı, oradaki Wukong olan Kadir'dir. Onun Wukong'u vardı beni en son öldürdüğünde bak. Oo. Öldün canım sen lobi. Şimdiden lobi çeksen iyi olur arkadaşım. Yok lan belki kazanır ha bu. Kazanırsa valla. Helal olsun. Helal olsun sana. Helal olsun. Hadi o alırsın lan. Alırsın. Bu şimdi alana gitmesi lazım ikisinin. Şimdi aha koşuyor. Vur lan vur. Lan sıksana. Çok geç kaldın. üç, iki, bir. Abi nasıl orada? Arkadaşlar bak. Ne oldu biliyor musunuz? M iki yüzü çektim. Ondan sonra orada mavi bir ışık yanıp yanıp söndü işte yani. Ne bir şey de bir şeyler yazıyor ya. O geldi. Ondan sonra baktım adama bir sıktım. Sonra adam kaynının bir şeyde köşesine dedi. Aha dedim. Aha gördüm seni dedim. Sonra bir tane sıktım. Adam çıktı. So- sonra yine sıktım gördüğünüz gibi. Bir baktım şak direkt öldüm. Oyun bir kastı gitti geldi ben de ekran. Ekran siyah oldu yani böyle. Bir siyah bir beyaz oldu. Açıldı öldüm valla. Lan adama bir tane sıktım sonra bir baktım fırt direkt öldüm ya. Abo. Mayın yok geç.
Geç alırsın alırsın. Ah. Sen ne diyorsun? Geç al adamı. Hocam geç içeri işte. Burada alan da belli değil ha. Ne olacak? Bak şimdi. Sen bu kim lan? Kaçtı lan. <laughs> Arkadaşlar buradaki hiçbir oyuncu ee, bot değildir yani. Hepsi sağlam oyuncu gördüğünüz gibi. Baksanıza. Yani. Like atak ya. Güzel oynuyor çocuk. Hadi ölüyormuş. Bak ölecek bak. Selamun aleyküm. Yerim bura çıktı lan bu. Yok kaçtı lan. Abi nasıl kaçtı? Abi Talha'ya bak. Talha'yı da T R Baba Pro Baba öldürdü win. T R Pro Baba win aldı arkadaşlar. Kadir nerede öldü lan? Hiç fark etmedim arkadaşlar. Bakalım kaç, kaç hasar? yirmi sekiz vurmuş lan adama. Vah vah şuna bak. Bak dört dakika hayatta kalmışız. Vay, yani Atakan abinin profili de yani. Bakalım Atakan abi ne giymiş. Güzel giymiş. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.